Büyükelçi Yavuz, insanlığı temsilen Kadim Konsey'e geldiğinde elini uzat. Uzaylılar ona bakıp sadece tısladı. İnsanlar galaktik birlik'e girmek istiyordu. Ama konseyin başı Erlik şöyle dedi. Geçmişiniz karanlık, barışı nasıl ispat edersiniz? Yavuz sakince çayını yudumladı. Biz savaşmamayı öğrendik ama unutmadık. Koloni komutanı sürüngenimsi varlık araya girdi. Ordularınız nerede? Taramalarımız hiçbir tehdit algılamadı. Yavuz gülümsedi. Neşter gerekiyorsa çekiç taşımayız. Son teklif geldi. Gezegeninizdeki maden kuşaklarını devredin. Yoksa yalnız kalırsınız. Yavuz başını eğdi. Bu soruyu bize yönelten kaç tür hayatta kaldı? Hiçbiri tekrar müzakere edemedi. Yavuz hafifçe doğruldu. Bileğindeki komut paneline bastı. Hakan Paşa, Amiral Hakan'ın sesi geldi. Bekliyoruz büyükelçim. Onlara barışçıl olduğumuzu söyledim. O anda istasyonun ışıkları titredi. Dev Türk savaş gemileri yükseldi. Erlik dehşetle bağırdı. Bu, bu bir saldırı mı? Yavuz çayından bir yudum daha aldı. Sadece bir hatırlatma. Barışçıl olmak asla savunmasız olmak değildir. İnsanlık hiç uyumadı. Sadece izledi.